Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ENS Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz karbonhidratlar ve yağlar destek testi 2 ile beraberiz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakacak olursak aşağıda verilen karbonhidratlardan hangisinde glikozit bağı yoktur diyor arkadaşlar. Glikozit bağı yoktur diyor. Şimdi glikozit bağı monomerlerin arasında kurulur. Yani monosakkaritlerin arasında kurulur. Dolayısıyla maltoz bir disakkarittir. İki tane glikozdan meydana gelir. Arada bağ vardır. Sukroz glikoz artı fruktozdan meydana gelen bir disakkarittir. Yine arada bağ vardır. Nişasta n tane glikozdan meydana gelir. N-1 tane glikozit bağı vardır. Yine laktoz glikoz artı galaktozdan meydana gelen bir disakkarittir. Arada yine glikozit bağı bir tane de olsa vardır. Fakat glikoz zaten kendisi monomer olduğu için tek bir tane monomerde bağ kurulmaz. Onun için cevap Adana olarak bulunur. İkinci sorumuz hangisi karbonhidratlar için doğru değildir diyor arkadaşlar. Karbonhidratlar birinci derecede enerji kaynağıdır. Aç kaldığımız zaman ilk önce biz şekerlerimizi kullanırız. Hücre zarının yapısında bulunur. Evet, glikolipid olarak veya glikoprotein olarak arkadaşlar biz hücre zarında karbonhidratlara rastlıyoruz. Glikozlu protein, glikozlu yağ anlamında rastlıyoruz. Yeşil bitkilerin en önemli fotosentez ürünü glikozdur arkadaşlar. Fotosentezde bakın en çok glikoz üretilir. Bu da doğru bir ifade. Aynı miktar protein ve yağa göre daha fazla enerji verir mi? Hayır. En fazla enerjiyi 1 gram yağ, daha sonra protein, en az ise arkadaşlar karbonhidratlar vermektedir. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Yağlara göre hidrojen atomları daha azdır. Evet, yağların daha fazla enerji vermesi, daha hafif olmasının sebebi hidrojen atomu sayılarının fazla olmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu da doğru bir özellik. Cevap Denizli olarak bulunmuş oldu. Üçüncü sorumuz karbonhidrat çeşitleri olan bağıntılarından hangilerinin kurulmasıyla disakkaritler oluşur demiş. Arkadaşlar disakkaritler masal, bakın masal kodlamasıyla verebileceğimiz maltoz, sukroz ve laktozdur. Bunların monomerleri ise her birisinde birer tane mutlaka glikoz vardır. Glikozun yanında bakın çift glikoz varsa bu masalın M'sini oluşturur. Evvel zaman içi kalbur zaman dışı, bakın biraz abartıyorsunuz. Çift glikoz kullanıyorsunuz. Sukroz ise glikoz artı fruktoz. Laktoz ise glikoz artı galaktozdan oluşur. Yani bunların her biri arkadaşlar 6 karbonlu birer monosakkarittir. Dolayısıyla disakkaritler sadece hegzozlar arasında kurulur. Pentoz 5 karbonlu şekerler arasında veya bir hegzozla bir pentoz arasında kurulmaz arkadaşlar. Cevap Ceyhan olarak bulundu. Dördüncü sorumuz hangisinin yapı taşı sadece glikoz değildir diye sorulmuş.
Maltozda az önce ifade etmiştim. 2 tane glikoz vardır. O zaman sadece yapı taşı glikozdan oluşur. Selüloz n tane glikozdan meydana gelir. Yine aynı şekilde glikojen ve nişasta da yine n tane glikozlardan meydana gelir. Fakat sakkaroz arkadaşlar, bakın diğer ismi şurada yazmıştım. Sukroz yani çay şekeri glikoz artı fruktozdan meydana geliyor. Yani yapı taşı sadece glikoz değil, yapısında bir de meyve şekeri olan fruktoz bulundurur. Beşinci soru, hayvanlarda yapısal olan polisakkarit. Yapıya katılan polisakkarit hayvanlarda arkadaşlar kitindir. Azotlu bir polisakkarittir. Eklem bacaklardan böceklerin yapısına katılır. Su kaybını engeller, sertlik, dayanıklılık sağlar. Buna göre hangisi doğrudur demiş zaten. Bitkilerde yedek besin olarak depo edilen nişastadır arkadaşlar. Kitin değildir. Kağıdın ham maddesi olup suda çözülmeyen selülozdur. Bakın kağıdın ham maddesi arkadaşlar. Fazlası karaciğer ve çizgili kaslarda depolanan glikojendir. Glikojendir. Mantarların duvarında saf halde bulunan arkadaşlar kitindir. Bakın kitin mantarların çeperinin yapısına katılır. Cevap Denizli olmalı. İnsan hücresi içerisinde kolaylıkla sindirilebilir demiş arkadaşlar. Şimdi kitin insan hücre içinde kolaylıkla sindirilmez. Glikojen mesela ne yapabilir? Sindirilebilir. Veya işte laktoz üretilmişse eğer sindirilebilir. Ama kitin arkadaşlar çok dayanıklıdır. Sert yapısı vardır. Kolay kolay sindirilemez. Dolayısıyla cevabımız deniz olarak bulunur. Altıncı soru, bir bitki hücresinde bulunan depo polisakkarit. Depolanmış olan bitkilerdeki polisakkarit ise arkadaşlar nişastadır. Fazla glikozlardan meydana gelir. O zaman hidroliz edildiği zaman, yani sindirildiği zaman hangileri gerçekleşir? Nişasta içinde fazla miktarda glikoz var. Sindirilince suyla ne yapılır? Bu glikozlar açığa çıkar. Selüloz miktarı azalır mı? Ne alaka nişasta ile selülozun hiç alakası yok. Glikoz miktarı artar çünkü nişasta sindirilince monomerleri olan glikozlar açığa çıkar. Nişasta azalacak ki sindirimle glikoz oluşsun. Su miktarı artar mı? Hayır. Hidroliz, bakın suyla parçalanma suyu azaltır. Suyu artıran dehidrasyon sentez tepkimesidir. Onun için cevabımız 2 ve 3 olarak bulunmuş olur. Devam ediyoruz. Evet, 7. sorumuza gelelim. Metabolizma düzenleyicisi olan 1, 2, 3 moleküllerin hangilerinin yapısında yağ rastlanabilir diyor arkadaşlar. Enzimler protein yapılıdır. Yapısında yağ olmaz. Hormonların bazıları üreme hormonları steroid yağlarından meydana gelmiştir. Onun için rastlanabilir. Vitamin olarak ise biz D vitaminin yapısında steroid yağlarını rastlayabiliyoruz arkadaşlar. Onun için cevabımız 2 ve 3 olarak bulunur.
8. sorumuz, yağların hidrojen atom sayısı karbonhidratlara ve proteinlere göre çok daha fazladır. Bu durum yağlara hangisini kazandırmaz diye sorulmuş. Şimdi hidrojen atom ağırlığı 1. Dolayısıyla daha hafif olmasını ve daha fazla bağa sahip olduğu için daha fazla enerji üretilmesini ve daha fazla metabolik su oluşmasını sağlayarak ne yapar? Canlıları uzun süre açlığa ve susuzluğa korumuş olur. Oksijenli solunumda A şıkkında daha çok molekül su molekülü oluşturmayı sağlar mı? Sağlar. Diğer besinlere göre daha hafif midir? Evet, hidrojen atom ağırlığı 1 olduğu için hafif olmasını sağlar. Göçmen kuşlar onun için vücutlarında yağ depoluyor. Bakın uzun göçlerinde yağlardan hem hafif olması hem daha fazla enerji vermesi hem daha fazla metabolik su çıkarması yönüyle bakın faydalanmış oluyorlar. Yıkım tepkimelerinde açığa çıkan enerji miktarını artırır demiş. Evet, hidrojenlerin atom ağırlığı 1 olduğu için bağ sayısı daha fazla oluyor. Bu da üretilen enerji miktarını birim zamanda artırmış oluyor ister istemez. Yedek besin olarak depolanmasını sağlar. Yağların bu şekilde hidrojenlerin atom ağırlığı düşük olduğu için, az yer kapladığı için bakın ne yapıyor canlılar? Yedek besin olarak da yağları depolamayı vücutları tercih ediyor arkadaşlar. Suda kolay çözünmez bunlar. Alkol, eter, kloroform gibi organik çözücülerde ancak çözünebilirler. Onun için bu ifademiz yanlış olmuş oluyor yağlarla ilgili. 9. sorumuz trigliseritler, diğer ismi nötral yağlar olan yağlarla ilgili. Yapı taşı olan yağ asitleri ile ilgili. Şimdi trigliseridin yapı taşı olan yağ asitleri doymuş da olabilir arkadaşlar. Doymuş yağ asitleri, doymamış yağ asitleri de olabilir. Hangisi doğru olamaz diyor. Doymuş yağ asitlerinde tüm karbon atomları arasındaki bağlar tektir diyor, teklidir diyor. Bu olabilir mi? Olabilir. Doymuş yağ ise olabilir. Oda sıcaklığında katı olan doymuş yağ asitleri hayvansal kaynaklı mıdır? Evet, doymuş yağ asitleri hayvansal kaynaklı yağlardır. Doymamışlar ise bitkisel kaynaklıdır. Tüm yağ asitlerinin karbon atomları sayıları aynı mıdır? Hayır, tüm yağ asitlerinin karbon atomları sayıları aynıdır diyemeyiz. Çünkü çok farklı yağ asitleri var uzunluklarına göre. Bu yanlış olur. D şıkkı doymamış yağ asitlerinin hidrojenlenmesiyle margarinler oluşturulur. Evet, bu şekilde doymamış yağ asitleri fabrikalarda yüksek sıcaklık ve basınç altında hidrojenlenerek ne yapılıyor? Margarinlere dönüştürülüyorlar. Bitkisel yağların oda sıcaklığında sıvı olmasının sebebi karbon atomları arasında çift bağların bulunması. Onları ne yapıyor? Bu şekilde sıvı hale getirmiş oluyor. Bu da doğru bir ifade. Çünkü tek bağlar varsa bu katı olan hayvansal yağları ifade ediyor idi. Cevap değil, Ceyhan olarak bulundu. 10. sorumuz hangisi diyor yağ çeşitlerinden birisi değildir diyor. Trigliserit nötral yağların diğer ismi yağ çeşidi. Fosfolipitler fosfatlı yağlar, bakın şunlar arkadaşlar zarın yapısına katılan yağ çeşitleri. Steroidler Küçük halkasal yağlardır. Kolesterol de bir steroid türevidir arkadaşlar. Yani bir çeşit steroiddir, kolesterol yağıdır. Ama gliserol arkadaşlar yağların yapı taşları arasında yer alır. Yağ asidi ve gliserolden meydana geliyor. Yani gliserol yağ değil, yağın yapı taşıdır. Cevap Adana olarak bulundu. Şimdi fosfolipid molekülünün sulu ortamdaki dizilimini göstermiş. Yani şu kafa kısmı suyu seven uç, ayaklar sudan kaçan uçtur. Sulu ortamda bakın bunlar durabiliyor ama ayaklar bakın kaçıyorlar. Buna göre X, Y kısımlarıyla ilgili olarak hangisi söylenemez? Şu kafa kısmı hidrofil uç arkadaşlar. Fosfat içeriyor, azot içeriyor. Biz buna kolin grubu diyoruz. Kolin grubu. Bir de bakın ne yapıyor? Bir tane gliserol burada yer alıyor. İki tane şu ayaklar ise iki tane yağ asitini oluşturuyor. Normalde yağlarda 3 yağ asiti vardır. İşte bu 3. yağ asitinin yerini kolin grubu almıştır arkadaşlar. Buna göre A şıkkına bakalım. Hücre zarının yapısında da sulu ortamdaki dizilimi gösterirler mi bunlar? Evet. Bu şekilde kafa kısmı suyu seviyor. Ayaklar sudan kaçıyor gösterebilir. Baş kısım olan X kısmı hidrofilik, suyu seven uç olup fosfat grubu taşıyor mu? Evet, bakın burada gösterdim. Taşıyor arkadaşlar. Y kısmı hidrofobik olan yağ asitlerinden oluşur. Evet, iki tane bakın yağ asitinden meydana geliyor. Bazı küçük moleküller fosfolipitler arasından geçebilir mi şu şekilde? Evet, yağda eriyenler bu şekilde buradan geçebiliyorlar. Yapısında fosfor taşıdığı için gliserole rastlanmaz demiş arkadaşlar. Bakın gliserol burada var, kafa kısmında görüyorsunuz. Neden rastlanmasın ki? Cevap Edirne olarak bulundu. 12. ve bu testimizin son sorusuna bakalım. İdeal şartlarda tepkime meydana gelmiş. Yağı parçalayan enzim ve nötral yağ verilmiş. Su da var içerisinde. O zaman ne oluşur arkadaşlar? 3 tane yağ asiti ve 1 tane gliserol ne yapar? Sindirim sonucunda meydana gelmiş olur. O zaman yağ asiti miktarı artar mı? Evet, sindirimle oluşacağı için artar. Su azalır mı? Hidroliz olacağı için su da azalır. Gliserol miktarı da artar olmalıydı. Çünkü o da üretiliyor sindirim sonucunda. Ama burada azalır dediği için cevap 1 ve 2 Denizli olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, bu testimizi de bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde, konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.